Merhaba arkadaşlar. Yine benimlesiniz. 2023 AYT matematik sorularına başlıyoruz. Bizimle olmaya devam edin. Merhaba arkadaşlar. Bir polinom sorusuyla yine tekrar karşı karşıyayız. Px bir polinom, x kare çarpı px eşittir px üzeri 5 eşitliği sağlandığına göre p2x bölü px oranı kaçtır? Kek bir soru. Kek bir soru. Sorun ne? Sorun solu polinom sağ polinom. Px'i ne seçeceğiz? Sorun o. Px'i bakın a x üzeri n seçersek x üzeri 12 çarpı a x üzeri n eşittir. Buradan px üzeri 5'i bulalım. A çarpı x üzeri 5n. A çarpı x üzeri 5n. Burada a baş katsayıları götürelim. Tabanlar eşit, üstleri toplayalım. N artı 12. Üstleri eşitledim. 5n. N eşittir 3. N'i buldum. Polinom 3. dereceden. Baş katsayıya gerek yok zaten, bir oran sorusu. Peki Px'i neden böyle seçtim? Çünkü başka bir yolum yok ki. X kare çarpı Px eşittir Px üzeri eksi 5 eşittir eşit diyorsa Px sadece ax üzeri n polinomunu vermelidir diye düşünüyoruz. N 3'müş. O zaman Px'i bulalım. Px eşittir a çarpı x küp. Oley, gel buraya. Bu oranı yakalayacağız. P2x a çarpı 2x'in küpü bölü Px a çarpı x küp. A'lar gitti, x küpler gitti, 2'nin küpü 8. Böylece sorunun sonu gelmiş oldu.